Evet değerli arkadaşlar, hepinize İstanbul Maltepe'den saygılar, sevgiler sunuyorum. Ben Murat Eker, Eker Perküsyon. Bugün 2 Şubat 2015. Evet arkadaşlar, gene farklı bir modelle, farklı bir model videosuyla karşı karşıya kaldık. Şimdi arkadaşlar, bu seferki davulumuz ip kullanmadık. Parmak aralıklarımız gene 3 parmak. Doğu tarafında çok tercih edilen kayış var. İpler yerine kayışlarımızı kullandık. Bunu neden böyle yaptık? Böyle bir istek geldi. Daha önce de yapmıştık ama videosunu çekememiştim yoğunluktan. Daha çok doğu yöresinde bu şekilde kullanılıyor davullar. Kayışlı olarak kullanılıyor. Biz de yaptık, denedik, oldu. Şimdi arkadaşlar, kasnağımız kayın kasnak. Gene özel kromumuz var üzerinde. Derilerimiz siyah. Siyah kasnak, pardon, natural kasnakla siyah deri oldukça iyi durdu. Evet, şöyle ön tarafına da bakalım. Evet, bayağı bir bas, çok iyi. Söylemek istemiyorum, bu baslar zamanla açılıyor zaten, biliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle görüntüsünü gösterivereyim şöyle hemen. Ölçülerimizi söylemedik, pardon. 40 santim genişlik, 51'de çapımız geliyor. Bakın çapı burasıdır arkadaşlar. Çapı yani davulun çalınan yeri burası. Burası da genişlik oluyor. Evet, tokmağımız, çubuğumuz hemen şöyle söyleyeyim. Tokmağımız esnaf tokmağı arkadaşlar. Çubuğumuz da şöyle plastik. Her zamanki olduğu gibi 4-5 tane renk var üzerinde. Şimdi bazı arkadaşlar diyor ki abi senden davul alacağız ama bize yedek tokmak çubuk gönderir misiniz? Arkadaşlar elimizde olduğu sürece yollamaya çalışıyorum ama elimizde olmadığı zaman da yollayamıyorum yani. Çünkü bir tokmak yaptık, biz bir tane tokmak yaptırmıyoruz. 500 tane, 600 tane, bazen yeri geliyor 1000 tane ve bir hafta içerisinde bitiyor onlar. Çünkü sürekli sağa sola, yurt içi, yurt dışı bereket versin, sürekli satışlarımız oluyor. Şimdi bu ürünlere sahip olmak için öncelikle Facebook adresimi söylüyorum. Eker Perküsyon Asma Davul İmalatı. Eker Perküsyon tire Asma Davul İmalatı arkadaşlar. Şimdi yoğunluktan dolayı, arkadaş listemizin dolmasından dolayı şimdi Eker Perküsyon Asma Davul İmalatı olarak bakayım sayfanın ismi neydi? Eker Perküsyon Asma Davul İmalatı ve KM Spider Pro Klavye Sehpaları Standı Satışları diye bir sayfa açtım. O da oradan da beğeniyorsunuz sayfamı. Ve bütün tüm güncel ürünlerimi oradan görebilirsiniz.
Şimdi yarın öbür gün size bir farklı bir video daha çekeceğim arkadaşlar, sunacağım size. Klavye standlarının içerisinde en iyisi ve en gösterişlisi olan bir model var. Koging Mayer marka Spider Pro. Burada iki rengimiz var. Gri ve siyah renkli. Şimdi bunları piyanist arkadaşlarımız çok tercih ediyorlar. Gerçekten görüntü itibariyle de standı koyduğunuz zaman önünüze ben buradayım dedirten bir klavye sehpası. Onun videosunu da çekeceğim size. Fiyatlarını da uygun tutmaya çalışacağız. Şu anda zaten ürünlerimiz gelmek üzere. Onların da videosunu çekeceğim. Ayrıca ayrı bir şey zaten o. Şimdi bu davullarımıza ulaşmak için çoğu arkadaşımız biliyor zaten 0542 290 51 51 nolu telefondan WhatsApp ve Viber üzerinden ulaşabilirsiniz. Diğer hattımız var 0535 672 82 82 nolu telefondan ulaşabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar internet sitemi değiştiriyorum. Daha farklı güncel bir şekle getirmeye çalışıyorum. O yüzden internet sistem üzerinde bazı aksaklıklar oluyor. O yüzden sizden özür diliyorum. Arkadaşlar bu güzel davula sahip olmak için bizleri arayın lütfen. Bir de şunu söylemek istiyorum. Gece biz de sahne yaptığımız için arkadaşlar öğlenden sonra ben işin başına oturabiliyorum. Saat 12'ye 1'e kadar ararsanız ben telefonu açamıyorum. Malum uyumak zorundayız. Ama mutlaka dönüş yapabiliyorum sizlere. Bunu da belirtmek istedim. Bir başka videoda tekrar görüşmek üzere. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Hoşçakalın.